Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte arkadaşlar Plants vs Zombi 2'ye kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Şu arkadaşlar burada adımızı değiştirelim arkadaşlar. Siz bu seriyi çok beğendiniz arkadaşlar. Ben hemen devamını çekmek isterim. Şöyle arkadaşlar adımızı hızlı şekilde koyalım. Pro oyuncu. Tamamdır, adımızı koyduk. Şöyle gönder dedim. Tamam, adımız Pro oyuncu. Bakalım en son nerede kalmıştık. Şöyle ana hikayeye bir gidelim. En son burada kalmıştık arkadaşlar. 5. bölümde kalmıştık arkadaşlar. Siz başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Şöyle başlayalım. 5. bölüm. Bunu kazandığımızda arkadaşlar bize yeni bitki verecek. Uf, zombiler. Şöyle hızlı şekilde başlayalım. Ha. Ne diyor? Şöyle diyor arkadaşlar. Parayla şu yeteneklerden de alabiliriz. Parayla satılıyor. Crazy Day söylüyor. Bunlar hemen geliyordur. Şimdi bana bir güneş verin. Şöyle ben bir mine koyayım. O gelsin mine'e patlasın. Bu mine'ı da yeni almıştık. Önceki bölümler izleyen bilir. Arkadaşlar da mine koyacağım. Bunu hiç sevmiyorum arkadaşlar. Bu bizim güneşimizi çalıyor. Bakın abi. Sence şurada patla ya. Şöyle arkadaşlar hızlı şekilde. Güneş alayım da bu. Hadi hızlı ilerle. Ben şuraya bir karpuz koyayım. Buraya da bunu koyayım. Şuraya da şunu. Şuraya mine da koyayım hatta. Ay şunu yer misiniz siz? Ay şuraya hızlı şekilde bana güneş verin. Çabuk çabuk. Tamam da koydum. Şunu da koydum. Şunu da koydum. Bak, yukarıdan birisi geliyor. Çabuk güneş. Şunu koydum ben şuraya. Güneşleri toplayalım. Şuraya da koyayım. Burası boş kaldı. Aga ulti kullanabilirim. Aga bekle bekle bekle. Hop. Tamamdır. Bu ultisini çok seviyorum arkadaşlar. Hele atıyor ya. Ama şu bitki yok ettin ya. Aga dur. Bize ulti lazım. Ulti show. Aga sen de bir öl ya şurada. Tamamdır. Parayı da alayım. Oo, yeni bitki buz. Sıfır güneş abi bu. Sıfır.
Aa, bu arkadaşlar zombileri dondurur ve fire yani sıfır güneş. Zombiler dondurur. Şöyle sıradaki bölüm. Bakalım neredeyiz. Hızlı şekilde sıradaki bölüme geçelim. Hadi lan, takıldı. Evet arkadaşlar, düzeldi. O kırmızı, burası zor. Burada boss gelecek. Markette bir şey var dedi. Bu san bunu açalım diyor. Bize elmas verdi, kristal. Ha, bunu illa aç diyor. Açalım bakalım ne çıkacak içinden. Şöyle basım. Arkadaşlar, devamını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın da. Ya bu takılıyor ya hepsi. Hem de. Ben de arkadaşlar. Şöyle basalım. 1000 coin verdi. Çok iyi. Üf. Güçlendirici. Of. Abi açmamış ama 5 güçlendirici verdi. Bunu 10 güçlendirici. Bu da çok iyi abi. Bunu upgrade edeceğim. Acı biber. Bu kilitli abi. Şu ne? Bu da mısır atan. Neyse, bunları aldık. İşte biz ana menüye teşekkür edelim. Dönelim. Takılmasın ya şu ana ekran. Takılmasa çok sinir olur. İşte bak, bu kırmızı çok zor. Hadi boss çekecek arkadaşlar. Şurada dev fotoğrafı var. Dev heykeli var. Hadi bakalım neler var. Şu oyun hızlı şekilde açılsın. Oo, bu zombos geldi. Ne haber lan zombos? Şimdi arkadaşlar. Ne diyor ki zombi saldırısı. Zombi saldırısından kurtul diyor. O dev var. Abi dev. Dev nasıl yeneceğiz? Hiçbir fikrim yok. Şimdi bu buz ne yapıyor? Şimdi şunu koydum şuraya. Şurada mayın koydum. Aga yanlış yere koydum ya şunu. Ya şu donduruyor. Bakın abi, dondurdu. Tahmin ettiğim gibi. Dondurdu. O zaten o da mayını takılacak abi. Şu buz kalsın abi bir. Buz kalsın. Evet, sen şöyle bir don şurada. Ya kafanın var mı? Şuraya da bir şeyler. Ben şu sıraya cevizi kullanmak istiyorum. Şuraya da ceviz. Abi şuraya mine koy. O dev çünkü bizi zorlayacak. Tamam, oran kırdınız. Çok iyi. Hadi lan mayın çık. Tamam, çıktı.
Şuraya karpuz. Aga dur, ne oluyor? Ne oluyor? Şöyle mine kullanmayacağım şimdilik. Şu buzu şundan koysam. Üf, hepsi dondu. Çok iyi. Hemen şuraya bir mine koyayım. Tamamdım. Geri kalanlar şuraya. Ama şuraya bir ultim göndereyim, yoksa orası sıkıntı. Şunu da bir ulti. Acaba buzu şu ultiden kullansak ne olur? Bak deneyeceğim şimdi onu, merak ettim şimdi. Geliyor, zombi geliyor. Gelse abi, gelecekler varsa görecekler. Şu an ben bu buzu buraya koydum. Ultisini de koysa ne olur? Herkes donuyor. Üf, çok iyi. Ay beğendim, buzun ultisi iyi. Herkes öldü. Şuralarda kullanayım. Abi dur dur dur. Ulti kullanmayacağım. Kalsın bir. Şuralara buzla doldurmak istiyorum. Abi siz bir donun. Siz bize sıkıntı çıkaracaksınız Allah şu. Şuraya bir mayın koyalım. Tamamdır, şu anda sinir ettik. Ettik şeklinde. Hadi bitmedi mi? Ha, son wave. Son wave geliyor. Abi dev geliyor. Abi bir şeyler yapın. Ben bunu ulti manyağı yapmak istiyorum. Abi dur dur dur. Bu neydi? Bu 2 dakikada bitti dev. Oo kafa. Devin kafasını aldık arkadaşlar. Şöyle açalım. Bakalım ne çıktı. Yine 1000 coins çıktı. Çok iyi. Kaçsa 5 tane güzel. Ve kirazı arkadaşlar. Kili bomb. Bu da çok iyi arkadaşlar. Bu en sevdiğim bitkilerden bir tanesi. Bu ne? Bonusu bitki. Bu bize bonus veriyor. Şöyle abi bitmedi mi? Bir sürü şey çıktı içinden. Açılmamış bitkilere bayağı bir şey verdi. Continue. Devam edelim. Şöyle bir bakalım. Üf, keşif. O 10. bölümde yeni bitki açılıyor. Şu arkadaşlar bize bir şeyler anlatıyor. Diğer hiç bölümlerde oynayınca bize ödül falan verecek. Şöyle arkadaşlar tıkla dedim. Yani şu bölüm oynayınca bize kafa veriyor. Ödül. Şuradan ama şundan tıklayayım mı? Neyse play dedim, oynayalım. Merak ettim bakalım neymiş. Şu taşlardan nasıl kurtulacağız? Aa, artık bitkileri biz seçiyoruz. Güzel. Bu ne abi? Bunlar parayla mı satılıyor? Ben şöyle bir hepsini alayım ben bir. Aa, dur. Hepsini alamıyorum. Bir tane daha almak için para istiyor. Tamam abi, biz bir para verelim. Tamam, hepsini aldım. Paramız gitti ama neyse. Zaten 10.000 paramız var. Hızlandır. Hepsini almak istiyorum ben.
Hadi şöyle hızlı şekilde. 2 dakikadan şunlardan gönderdi. Neyse, bize bayağı bir parayla başlattı oyun bizi. Çok iyi, şanslıyız. Bir sürü bitki. Bir sürü bitkim var arkadaşlar. Hepsini aldık. Ceviz aldık. Sonra lahana aldık. Lahana fırlatıyor. Bir sürü. Şu buz kullanacağım. O buz bir tek geç doluyor. Bak sıkıntı. Neyse ben şuraya da bir tane daha ceviz duvarı koyayım. Şuraya da koyayım. Aa dur dur dur, buz buz buz. Tamam, dondu. Hadi bize para verin. Aga dur dur dur, öleceğiz ya şimdi. Aga yeter, ben çıldırttınız. Şöyle abi şuraya bir tane ulti kullansam var ya. Tamamdır, simetriyi bozmayalım şimdilik. Şöyle şu tükürenlerden kullanalım. Ama şöyle herkese kafası bir tane lahana. Benden herkese bir tane lahana. Şöyle de kullanalım. Son wave abi. Son wave. Şöyle ben şunu bir yardırayım. Şurada bu bonus var. Şunları da kullanayım. Şuraya da buz kullanayım. Ceviz. Şunu kullan. Hadi şu ceviz dol dol. Tamamdır. Çok iyiyiz. Sıralamam çok iyi oldu. Size bize ödül mü verdi? Aynen, yine kafadan verdi. Zombi kafası. Şöyle açalım bakalım. He, görev complete. Şöyle şunları bir çekelim. Şöyle skip over var. Şunu yapsam. He, hepsini direkt gösteriyor. Üf, bayağı bir güçlendirici gelmiş. Ben bunları bir güçlendireyim ya. Taş oynamak istiyorsan şuradan ödülünü al. Şurada ödülünü al dedi. Bakalım. Ay, iki kere güçlendirici geldi. Ben şunu bir güçlendireyim. Ve hızlıca güneş versin. Abi ne? Günlük ödül mü açıldı? Ne? He, günlük ödüller. Tamam. Şöyle ben günlük ödüller bir toplayayım. Bize yine kafa verdi. Bunları bir skip over yapalım. Tamamdır. Ne mi ay çiçeğini güçlendirici? Tamam, continue.
Yanında şu bezeli abi yeni şeyler var, dur. Ama bunu oynamak istemiyorum. Biz ana hikayene gidelim ve onlarla oynarım sonra. 17 dakika sonra gideceğiz ama neyse. Şimdi bir kitabımıza gidelim arkadaşlar. Kitapta şu bitkileri bir güçlendirelim. Şu ayçiçeği. Abi bine mi güçleniyor ya? Aga. Neyse ya bir güçlendirelim şunu bir. Pahalı ama level 2. Tamamdır. Başka ne güçlendirebilir? Şu buzu güçlendirelim. Şu 50'ymiş. Tam bu ucuz. Buz çok iyi. Ben bunu beğendim. Bir tane daha plate. Bir tane daha plate olabiliyor mu? Yok, olamıyormuş. Şöyle çıkalım. Şunu bir güçlendirelim. Bunu da çok seviyorum. Bu hele atıyor. Tamam, şimdi bu kadar yeter. Hasarı masarı arttı. Her şey arttı. Şimdi biz normal devam edelim. Şurada yeni bitki ve şu piramide kadar gidip videoyu bitirmek istiyorum. Şöyle bir piramit var. Video Türkçe 13 dakika oldu. O bize bayağı bir bitki vermiş. Tamamdır. Şöyle bir bakalım. He, harita böyle. Tamam, zombiler bunlar. Şurada yeni bir zombi var. Şunu görüyorum. Hepsini bir seçelim abi. Seçebiliyor muyuz? Bak yine parası. Para vermeyeceğim ya. Şunun yerine şu gelsin. Şunu hiç sevmiyorum. Bunun upgrade'i var aslında. Neyse sonra upgrade ederiz. Şimdi biz normal oynayalım. Şöyle bir hızlandıralım abi. Oyun bir hızlansın, gaza gelsin. Şimdi bu zombiler gelecek. O ateşli zombi. Tamam, şurada mayın var. Şu cevizi yedi ama neyse boş ver. Zaten patlayacak şimdi. Şuraya da mayın koyalım. Hadi mayın çıkar mısın? Çıktı. Şu mayını da upgrade etmeliyiz. Aga dur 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 dur. Abi bu etrafa taş atıyor. Oha, taş attığını bilmiyordu. Dur dur dur. Bunu hemencik öldürün. İzin vermeyin taş atmasına. Abi haritanın sonuna kadar taş atıyor. Hemen bunu hiç sevmiyorum. Bunu bir dondur. Şuraya mayın koyalım. Şu taşları bir kırın arkadaşlar. Şuraya da ceviz koyayım.
Patladı. Aga yine bir taş atar geldi. Bekle. Şuraya bir ceviz koy da buraya taş fazla atmasın. Abi şunu hızlı şekilde diriz ya. Abi dur ben şuraya bir şey koyayım, bu iyice sinir bozucu oldu. Ya şu taşı onu hiç sevmedim ya. Tamamdır. Kazandık mı? Ha, kolaymış, tamam. Bir de bir 20 dakika olsun. Bitireceğiz. Şu plan bitene kadar ilerleyebildiğimiz kadar ilerleyelim. Next level. Sonraki bölüm. Bu ne? Parayla bize güçlendirici falan veriyor. Yok. İstemiyorum ben. Güçlendirici falan istemiyorum. Şu zombiler var. Yine ben şöyle. Bu da red plant var. Bize rastgele bitki. He, bunlar reklamla veriyor bize. Yok abi, ben reklam izlemek istemiyorum. Şu ikisi gelsin. Bunlar başlangıç için önemli. Sen gel. Sen gel. Şu cevizi kullanır mıyım bilmem ama. Aga ceviz gelsin ya. Sen kullanmıyorum zaten. Şu gelsin. Let's luck. Tamam, çiçeği koyalım. Oyunu hızlandıralım. Başta bir oyunu hızlandıralım ki hızlı başlangıç edelim. Bize hızlıca güneş verir. Zaten level 2 olduk bunlar arkadaşlar. Evet, tamamdır. Şuraya ben bir mine koyalım. O geleceğimiz mine'ı bassın bir. Mine çıkmazsa arkadaşlar donduracağım. Tamam, mine çıktı. Şöyle şunu bir koyalım. Şuraya da mine bir koyalım mine. Şurasını cevizle kapatmak istiyorum. Şunu koyalım. Evet, ben buraya niye mine koymamışım ya? Şu donsun. Şuraya bir şey koy. Aşağıda bir tane daha zombi geliyor. Neyse, orada bir ceviz duvarı var. O onu ayarlayacak. Aa, şunun bir ateşi sönsün. Bunu hiç sevmiyorum ya. Buzu koyunca bunun ateşi sönüyor arkadaşlar. Şöyle bir tane şey koyalım. Şu bir taşlar kırılsa, şu taşlar hiç sevmiyorum. Şöyle ceviz duvarı koyalım. Şuraya lahana atan koyalım. Lahana atsa kafalarına. Kafalarına kafalarına at. Aga dur dur dur, şuraya bana koy. O bu kassız olanı kafasındaki şey kıramayız. Abi dur, ne oluyor lan?
Aga siz istediniz bunu. Donun. Herkes bir donsun. Son wave mi? Abi ben yardırıyorum. Herkese kafalarına at şunları. Abi niye ben buraya cevizi niye koydum? Sana bir şöyle bir don. Şöyle de mayın koyalım. İşte bu. Yeni bitki. Bu da sıfır güneş abi. Ve çok iyi bir bitki. Bu arkadaşlar taşlar yiyor sanırım. Next level. Bu da taşlar yiyor. Bu da arkadaşlar son oyunumuz olsun. Videonu da bitirelim artık. Şöyle arkadaşlar açılsın. Şimdi bu taşlar yiyorsa o zaman bu gelsin. Bu gelsin, bu gelsin, şu gelsin, şu ve şu. İki tane bitki kaldı. Şurada ne var? Neyse şurada bunlara hiç ilgilenmiyorum. Şimdi bunu bakalım. Taşlar yiyor. Bakacağız şimdi. Hızlandıralım oyunu. Hadi bakalım level 1. Şöyle basayım. Aynen öyle taşlar yiyor. Abi çok iyi bu. Bu taşlar yiyor. Yemesi efsane olmuş. Ama ben iki sıra çiçek koyacağım ya. Hani iki sıra çiçek koyayım da bize bayağı bir para gelsin. Şu taşlar ben bir yiyeyim. Güzel şekilde. Şu taşlardan hiç sevmiyorum zaten. Tamam, hepsini yiyoruz. Bayağı bir güneş birikecek. Bize bayağı bir güneş lazım. Tamamdır. Şuraya mayın koyalım. Şöyle şunu koyalım. Taşlar ye. Hayır, sen şurada bir don. Şurada bir zombi geliyor. Şuraya mayın koy. <clears throat> Şurada iki tane taş kalmış. Tamam, şunları da bir yesin. Şuraya bunu koyalım. Aa, oradaki taş yiyemeyeceğim ya ben. Oradaki zombiler yiyecek onu maalesef. Şöyle bir mayın koyalım abi. Gelin orada bir patlasın. Tamam, bayağı bir güneş oldu. Arkadaşlar şunu bir hızlı şekilde yok edelim. Şu taşı bir yiyelim. Aga. Eksikti şimdi. Dur abi, dur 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 dur. Bir patlayın bir siz. Şöyle bir patlasın. Şuraya da bir mayın koyalım. Bunlar bir patlasın şöyle. Aga dur. Şu taş bir ye. Şu taşı bir yiyelim.
Şöyle mine'a bastım. Zınk. Tamamdır. Şöyle mine koy. Sen bir don. Şunu da alayım. Şöyle bir koyalım. Boşa gitmesin abi. Onun bitmedi. Ha, bitti, tamam. Zombinin donması gel. Tamam, neyse arkadaşlar, videomuzu buraya kadar olsun. Şu görevini de tamamlasam son bir oyun kalmış. Neyse. Bir haritamıza gidelim arkadaşlar. Bakalım hangi bölümdeyiz. Yine reklamlar tabii şey. Yine reklamlar. Şu arkadaşlar. O neyse gelmişiz. Şurada yeni bir bitki geliyor. Şimdi bakalım. Şurada bir tane daha bir şey var. Şurada ikili ay çiçeği var. Nasıl olsa boss var, boss. Neyse arkadaşlar, videomuz da buraya kadar olsa daha fazla Plants vs Zombi istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.